Ve stüdyo konuğumuz C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Gökhan Günaydın bizlerle birlikte. Sayın Günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Lale Hanım.
Evet, günlerdir Paris'te öldürülen üç P K K'lı kadının neden öldürüldüğü, ancak son günlerde de Türkiye'ye getirilen cenazelerin defnedilmesi sırasında, Türkiye'ye getirilmesi sırasında herhangi bir provokasyon olup olmayacağı, bir olay çıkıp çıkmayacağı konuşuluyordu. Beklendiği gibi mi oldu Diyarbakır'da cenazelerin karşılanması? Tören, törende çok dikkat çekici bir olayın çıkmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, teşekkür ederim. Ee, Türkiye tabii zor bir dönemden geçiyor. Bu dönemde herkesin çok sağduyulu olması, e, çok serin kanlılıkla hareket edebilmesi lazım. Ve elbette biz geçmişe dayalı anılarımızla, reflekslerimizle bugünü okuyoruz. Herkeste bir Habur beklentisi vardı. Yani Habur'da neler olduğunu hepimiz görüyoruz, biliyoruz ve halen hatırlıyoruz. Yine böyle bir şey olur ise e, bunun yaratacağı toplumsal reaksiyonun da ne olacağını herkes çok açık biliyor idi. E, ama gördüğüm kadarıyla e, B D P e, süreci de bunu e, böyle adlandırmış olmalı ki Diyarbakır'da e, olaysız bir e, cenaze töreni gerçekleştirildi. Ben oradaki beyaz fularları, beyaz atkıları e, önemsiyorum. Barışı istemek, barışı aramak insan olan herkesin görevi. Ancak barış sözcüğünün içini de doğru doldurmamız gerekiyor. Eğer barış adı altında kendi düşüncelerimizi, isteklerimizi, taleplerimizi dayatmak olarak alırsak, e, bu aslında ne kişisel ne toplumsal bir barışı çağırmaz. Dolayısıyla bunun samimi bir süreç olmasını diliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı çok açık olarak bir şey söyledi. Biz e, tek meşru çatı olan, bu konuların görüşülebileceği tek meşru çatı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında e, bu meseleyi seçilmiş milletvekillerinin, seçilmiş grupların, seçilmiş siyasal partilerin ele almasını istiyoruz dedi. Bu teklifin kabul görmediğini görüyoruz.
Evet.
Şimdi şu söyleniyor. E, bazı şeyleri iyi kodlamamız gerekir. Diyorlar ki e, MİT ile İmralı arasında görüşmeler devam ediyor. MİT bir adayla mı görüşüyor? Yani İmralı dediğiniz kim? İmralı dediğiniz Abdullah Öcalan.
Evet.
MİT dediğiniz kim? Yani MİT oturmuş görüşme yapıyor, öyle mi? MİT siyasal bir kurum. Anayasada ne yapacağını, işte yerel yönetimlerde ne yapacağını, ana dilde eğitimde neler yapacağının pazarlığını MİT yapıyor, öyle mi?
Bunun da böyle olmayacağını hep beraber biliyorsak, nasıl karayolları başbakan adına davranıyorsa, hükümetin, yürütmenin yetkili kişisi adına davranıyorsa, MİT de onun adına davranıyor.
Hı hı.
Adını koyarsak bu görüşmeler Recep Tayyip Erdoğan'la Abdullah Öcalan arasında yapılan görüşmelerdir.
Aslında. Evet. Evet.
Biz parti olarak ne dedik? Millete kabul ettiremeyeceğiniz taahhütlerin altına girmeyiniz. Gizli bir ajandanız olmasın.
Hı hı.
Yaptığınız görüşmeleri e, kamuoyuyla ve ana muhalefet partisiyle paylaşın. Türkiye'yi genel geçer siyasal çıkar ve beklentilerinize göre değil, uzun erimli, herkese yararlı olabilecek bir anlayışla yönetmeye çalışın. Bu çerçevede eğer bunları yaparsanız biz izliyoruz görüşmeleri dedik. Cumhuriyet Halk Partisi her taraftan ciddi eleştiriler almasına rağmen yapıcı bir tutumla bu meseleye yaklaşmak istiyor. Ancak şunu da çok iyi biliyoruz. Yani yurttaşlarımız sanmasın ki bizim bu pozisyonumuz olayları net okumamıza engel olan bir pozisyondur. Karşımızda sen kimsin ki bana kredi açacaksın diyecek kadar kendinden geçmiş bir başbakan var.
Evet.
Yani bunu, bu süreci e, anlamlandıramayan, bunu siyasi, sıcak siyasetin bir aracı haline, bir öfke nöbeti anında kolayca getirebilecek bir başbakanın olduğunu biliyoruz. Ne yapalım ki biz bu başbakana rağmen ülke barışı aramak durumundadır.
Hı hı.
Hep beraber süreci izleyeceğiz. Ben şundan eminim. Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan, e, günlük yaşantısı sıradan, olağan olan, bizler gibi milyonlarca insan, insanının komşusunun arasında bir ayrım gütmüyor. Bir evde doğmak kimseye ne avantaj sağlar ne dezavantaj sağlar. Türk olmak, Kürt olmak, Ermeni olmak, bunların hepsi bir anne babadan doğan insanlardır. Avantajları ya da dezavantajları yoktur. Biz onlara eşit davranıyoruz. Biz onların tümünün yaşamı iyi olsun istiyoruz ve bizi birbirimize düşürmeye çalışan e, çevrelerin kullanabildiği ne kadar fay hattı varsa onları aramızdan çekip almak istiyoruz. Bu çok iyi niyetli bir çabadır ama bu yol elbette çok ciddi mayınlarla da döşeli olan bir yoldur. Cumhuriyet Halk Partisi bu memleketin kurucu iradesini yansıtan bu parti, her yerde iddiayla söylüyorum bunu, burada da e, tekrar etmekte hiçbir sakınca görmem. Hatta mutlulukla e, tekrar ederim. Batısından doğusundan bu memleket bölünmeyecekse Bunu yapabilecek tek parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir.
Evet.
Kurucu iradenin bugünkü devamından da herhalde beklenen bu olmalıdır.
Evet. Şimdi e, sizin konuşmalarınızdan da anlıyoruz ki aslında bu sürecin başlamasından bu yana C H P'nin en büyük sıkıntısı bilgi paylaşımı konusunda. Bu süreçle ilgili e, bilgi paylaşımı yapılmadığından yakınıyor. Ancak sürece de bir anlamda destek veriyorsunuz. C H P elinden geleni yapacaktır diyorsunuz. Peki e, bilgi paylaşmadığınız bir sürece destek verdiğiniz takdirde bu sürecin sonundaki neticeler sonrasında e, C H P bu anlamda sıkıntıya düşer mi parti olarak?
Bakın çok çok doğru bir süreç. Biz bilmediğimiz konuya destek olmuyoruz. Onu aydınlatmak lazım.
Hı hı.
Biz bu koşullara uyarsan bu yolu izleyeceğiz. Senin bu yolu yürümeni izleyeceğiz diyoruz. Bu koşullara uymazsan eğer, yani gizli bir ajandanın olduğu anlaşılırsa, e, milletin kabul edemeyeceği taahhütleri verdiğin anlaşılırsa, bu bilgileri bizle paylaşamazsan, ne olursa olsun biz bu sürece destek vereceğiz hiç demedik.
Evet.
Tam tersine bunlar ön koşullardır. Bunları yaparsan biz bu süreci izleyeceğiz dedik. Dolayısıyla e, bilgi verilmemesi Cumhuriyet Halk Partisi'nin de ona göre bir tutum almasını gerektirecektir. Biz üstelik de bu bilginin yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, bu bilginin kamuoyuna verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Söylediğimiz hep şudur. Oslo görüşmelerini kimse unutmasın. Yani orada birisi diyor ki şehirleri bombalarla doldurduk, doldurdunuz, bunu biliyoruz diyor. Öbürü diyor ki işte getireceğiz ha burada e, dağdan insanları indireceğiz. Ancak bunları sakın ha tutuklamayacaksınız. O da diyor ki evet tutuklamayacağız. Ben soruyorum şimdi. Burada evet tutuklamayacağız diyen MİT görevlisi hangi yetkisine dayanarak bunu söyleyebiliyor? Bırakın orada MİT görevlisi olmayı, orada başbakan olsa o sözü söyleyememeli. Çünkü biz sanıyoruz ki bu memlekette yargı ve yürütme birbirinden bağımsız iki erktir ve yargı kendisine yönelik herhangi bir talimatı kabul etmez. Bağımsız davranır. Peki orada ne oldu? Orada işte aynen anlaşıldığı gibi süreç yürüdü. Ve bize şimdi diyorlar ki bağımsız yargı konusunda tereddüt etme. Hani böyle bir şey kabul edilebilir mi? Buradan alınarak buraya getirdiğimizde görüyoruz ki nasıl Habur bugünkü cenaze töreninin bir arka planını, belleğini oluşturduysa Oslo görüşmeleri de bugünkü görüşmelerin arka planını ve belleğini oluşturuyor. Bizim buraya yönelik bir güvenimiz falan yok.
Hı hı.
Tam tersine burayı e, saydam bir noktaya çekmeye gayret ediyoruz ki Türkiye'nin yararına olmayacak, bu memlekette yaşayan yetmiş beş milyon yurttaşımızın zararına sonuçlar verebilecek herhangi bir süreç ortada olmasın.
Evet. Şimdi sizin az önce söz ettiğiniz Oslo ve Habur Görüşmeleri, süreçleri vardı. Bu üçüncüsü oluyor. İkisi, ilk ikisi fiyaskoyla sonuçlandı belki diyebiliriz. Ee, şimdi ilk ikisinde başarı sağlanamadı ama üçüncüsü için farklı tavizlerin verdiğini düşün, verildiğini düşünüyor musunuz? Şimdi dediniz ki Başbakanla aslında Öcalan arasında bu görüşme yapılıyor. Başbakan dedi ki Öcalan'ın serbest kalması gibi bir şey söz konusu değil dedi bir konuşmasında ama şimdi gelinen noktada artık bunlar da artık telaffuz ediliyor. Öcalan bu sürecin sonunda serbest kalacak. Böyle bir şey, böyle bir taviz olabilir mi?
Şimdi bakın ben ben çok açık bir şey soracağım. Bütün kalbimle, bütün samimiyetimle. Türkiye'nin ortak vicdanı Abdullah Öcalan'ın elini kolunu sallaya sallaya dolaşmasını bir barış süreci olarak tanımlamaz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? Birisi benimle aynı fikirde olmadan hayır tanımlar diyor ise benim söyleyeceğim şey var. Sen bu taahhüdü diyelim ki masada verdin. Bunun iki aşamalı bir meşruiyeti olacak.
Hı.
Birincisi, buna ilişkin yasal düzenlemeyi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçireceksin. Böylece bir kanuni düzenlemeyi yapmış olabilirsin ve resmi gazetede yayınlattığın gün yürürlüğe girer. Senin yeterince oyun olduğu için başkalarının onayına ihtiyacın kalmadan da bunu geçirebilirsin. Ama orta yerde bir ikinci adım daha var. O da bu geçirdiğin kanunun insanların vicdanında bir karşılığının olmasıdır. Bu ikisini sağlayabiliyorsun ve ben burada azınlığa düşüyor isem orta yerde sorun kalmaz. Ama insanların çoğu benim gibi düşünüyor ise o zaman bu adımlarını dikkatli atmak zorundasın. Şimdi orta yerde bir süreç var. Orta yerde geride bıraktığımız otuz bin insanın kaybı var. Bunların hatıraları, bunların yarattığı derin acılar var. Bunları bilerek adım atmanız gerekir. Onun için ben hep söylüyorum. Burada peki yeri gelmişken bir şey daha söyleyeyim. Diyelim ki o masada anlaştılar.
Hı.
Yani Recep Tayyip Erdoğan ve Abdullah Öcalan arasında sürmekte olan bu görüşmelerin anlaşmayla bittiğini düşünelim.
Evet.
Benim iki tane sorum var. Bir, Abdullah Öcalan'ın iradesi bütün Kürtlerin iradesini temsil ediyor mu? Bu soruya birinin cevap vermesi lazım.
Hı hı.
Bu cevabı biz daha sonra acı bir şekilde de alabiliriz.
Evet.
Örneğin bu Paris cinayetleri acaba kimin elinin olduğu e, e, cinayetlerdir ve buradan kime ne mesaj verilmeye çalışılıyor?
Hı hı.
Bunu belki sonsuza kadar bilemeyeceğiz. Belki de bir hafta sonra aydınlatılacak.
Ortaya çıkacak, evet.
Bilemem ama bunların hepsi soru işaretlerinin devamıdır. İkincisini söyleyeceğim. Şimdi bu mesele Abdullah Öcalan'ın iradesiyle bitecek, başlayacak, devam edecek bir mesele ise biz o zaman P K K'nın bugüne kadarki faaliyetlerinin batılı güçlerle olan hiçbir ilişkisinin görmeyeceğiz anlamına geliyor, öyle mi? Yani e, ad vermek istemiyorum ama okyanusun öbür tarafından, okyanusun bu tarafından, Avrupa'dan, komşularımızdan bu işe elini sokmuş, sokmak isteyen, yönlendiren hiç kimse yok.
Hmm.
Bu hareket tek başına geldi, bu, bu noktaya geldi. Ve dolayısıyla bu noktaya getirdiği iddia edilen kişiyle yapılan görüşmeler sonuçlanınca bu mesele de sonuçlanmış olacak. Öyle mi? Şimdi benim aklım almıyor, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani bunun uluslararası boyutu var, iktisadi boyutu var, sosyal boyutu var, kültürel boyutu var. Ve bunların tümünün de farklı bağlantıları olduğunu görmeliyiz. Dolayısıyla hep şunu savunduk. Biz burada bir çözüme gideceksek, bu çözümün toplumsal meşruiyetini sağlamak çok önemlidir. Ve bu, bu toplumu oluşturan yüz insandan en azından doksan beşini temsil eden grupların bir araya gelmesiyle görüşülebilir.
Evet.
Eğer sen geriye kalanı dışlayarak ben yaparım dersen, o gerçekten ciddi bir toplumsal meşruiyet sorunuyla o sorunu daha da büyüterek kucağına düşebilir.
Evet. Evet.
Ve bu Türkiye için gerçekten çok ciddi bir sorun olur. Yani bilmiyorum pozisyonumuzu çok net olarak anlatabiliyor muyuz?
Evet.
Biz sıradan insanın hayatı iyi olsun istiyoruz.
Hı hı.
Çünkü bizim gözümüzde Kürdün Türk'ten farkı yoktur. Hepimiz beraberiz. Hepimiz bu toprakları yüzyıllar boyunca beraber paylaşmışız. Ben konferans verdiğim yerlerde hep şunu söylerim. Kürdün amelesiyle Türk'ün amelesi arasında fark var mı?
Yok tabii.
İkisi de eziliyor, ikisi de sömürülüyor. Kürdün ağasıyla Türk'ün ağası arasında bir fark var mı? Onlar da benzer çıkarların peşinden düşüyorlar. E o zaman bizi birbirimizden ayıran şey doğduğumuz evler değildir. Bu toplumda nasıl bir tabakalanma içerisinde kendimizi ifade ediyoruz? Biraz ona bakmak lazım. Ve hayata böyle bakmaya başladığınız zaman karşınıza çıkartılan fay hatlarının aslında ne kadar sunni olduğunu da görmeye başlıyorsunuz. Ben hep böyle okudum süreci. Bu süreçte kimsenin başına bir şey gelmesini istemem. Ama bu sürecin de Türkiye'nin bölünmez bütünlüğüne, barışına yardımcı olması şeklinde gelişmesini isterim. Eğer bu memleket bölünürse bu sıradan Kürdün hayatına daha iyi bir şey getirmez.
Evet. O zaman bu noktada şunu sormak istiyorum. Sizin bu tüm söylediklerinizden sonra aslında amaçlanan e, bu Kürt toplumunun taleplerinin e, yapay sorunlar olduğu mu? Aslında zaten örneğin ana dilde savunma deniyor. İsteyen e, şimdiye kadar e, mahkemelerde ana dilde savunma yapabiliyor deniyor. E, veya buna benzer birçok şey. Aslında amaç farklı mı yani e, bu süreç ve Kürt sorununda gelinmek istenen nokta farklı mı o zaman?
Şimdi e, ben e, İnsanların kendini rahat ifade edebilmesinin, bu toplumda rahat yaşamasının önünde engeller vardır bu toplumda ve bunları el birliğiyle hep beraber kaldırmalıyız. Bu toplumda çeteler vardır. Bu çeteleri hep beraber temizlemeliyiz. Ama bu temizliği yapan insanların ellerinin önce temiz olması lazım. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Çünkü bu çete dediklerimiz, hani kontrgerilla dediklerimiz, yıllardan bu yana sol adına ne, ne gördüler, ne bildilerse ona düşmanlık ettiler.
Hı.
Hepimizin hayatını mahvettiler. Buna yönelik adımları hep beraber atalım. Ben sadece şunun altını çizmek istiyorum. Bu taleplerin içerisinde haklı olanlar vardır. Bu taleplerin içerisinde kültürel boyutu olmaktan öte siyasal boyutu olanlar vardır.
Hı.
İkisinin arasında fark vardır.
Evet.
Örneğin sıradan bir Kürt yurttaşımızın mahkemenin önünde ben başka bir dil bilmiyorum, onun için bana tercüman verin demesi bir insani gerekliliktir. Başka da zaten düşünülebilmesi mümkün değildir.
Hı.
Ona tercüman verirsiniz. Ama Türkçeyi çok iyi konuşan bir insanın ben savunmamı Kürtçe yapmak istiyorum dediği zaman ona bir tercüman vermeniz siyasal bir talebi karşılamanızdır.
Hı.
Ve ikisi arasında fark vardır. Ben burada hangisi doğrudur hangisi yanlıştır üzerinden gitmiyorum ama ikisinin kültürel taleplerle siyasal taleplerin birbirinden farklı olduğunu görmek lazım.
Fark.
Bunu görmeden siyaset yapamazsınız.
Peki ikisi de tanınmalı mı?
Ya ben çok açıkça söylüyorum. Ya daha evvelden de bu fikrimi söyledim. Ee, insanlar hangi dili arzu ediyorlarsa o dille konuşabilirler.
Evet.
Ama bu süreç acaba benim kararım da o dilde olsun, Kürtçe olsun, benim hakimim de Kürtçe, Kürt olsuna giderse bu memleketin bütünlüğüne bir fayda getirir mi?
Hı.
Yani birisi getirir diyorsa ben hayır aynı fikirde değilim derim. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ben bu memlekette beraber yaşayabilmemize yönelik bir yol açmanın doğru olduğuna inanıyorum. Birbirimizi daha fazla ayıracak işlere gitmenin Türkiye'nin yararına olmadığını düşünüyorum. Bir sorayım ben size. Acaba gittiğinizde Doğu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir eve konuk olduğunuzda o vatandaşa derdin ne, en önemli, en temel sorunun ne dediğinde size siyasal talepler mi söylemeye başlayacaktır, yoksa iktisadi ve kültürel talepler mi söylemeye başlayacaktır? Yani ben, ben bu memleketi gerçekten çok iyi tanıyorum. Ben bu memleketin insanlarını, insanların reflekslerini çok iyi biliyorum. Ee, günlük e, genel geçer çıkarlarımız uğruna bu memleketi sonu gelmeyen yollara sokmaya hiçbirimizin hakkı yok.
Herkes bu sorumlulukla davranmalı.
Evet. Peki e, o zaman tekrar İmralı sürecine dönersek diğerlerinden farklı bir süreç mi diye sormak istiyorum. E, örneğin Başbakan bu süreçte medyadan çok destek istedi. Sürecin başlangıcında, hatta biraz daha öncesinde özellikle şehit haberlerinin ekrana taşınmamasını istedi medyadan. Ve geçtiğimiz günlerde de e, bunun tam anlamıyla yapılamadığı için medyadan da şikayetçi oldu, yeterli bulmadı. E, yani çok farklı tavizler verildiğini düşünüyor musunuz? E, bu süreçte E, gelinmek istenen noktanın, yine aynı e, şeye geleceğiz ama aslında Başbakanın varmak istediği e, yerin e, hani Kürt sorununun çözümü mü yoksa başka bir şey mi olduğu sorusu geliyor ak- akıllara.
Ee, ben şunu çok açık ifade edeyim.
Doğru bir şey mi? Yani medyada e, şehit haberlerinin yer almaması, e, çünkü geçtiğimiz yıl şey, e, terör saldırıları çok ivme kazandı, e, yüzlerce şehit verdik.
Geleceğim ona.
Bunların ekrana yansımaması doğru mudur?
Bakın ben e, şunu söyleyeyim. Keşke başka bir şey söyleyebilseydim. Başka bir şey söyleme olanağım olsaydı daha çok mutlu olurdum ama kediye kedi demek lazım. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı taşerondur, liberaldir ve gericidir. Bunu saptamak zorundayız. Bu üç özelliği, taşeron özelliği, liberal özelliği ve gerici özelliği A K P'nin özgün politika üretmesinin önünde temel engellerden bir tanesini, e, temel engelleri oluşturmaktadır. Dolayısıyla ben Recep Tayyip Erdoğan'ın bu meseleye yönelik özgün fikirlerinin olduğunu hiç e, inanmadım, hiç de böyle düşünmüyorum. Bu meseleyi de böyle okumuyorum. Türkiye'nin e, bir küresel oyun içerisinde bir aktör olduğu belli ve onun bir yere oturtulma çabası var. Bu çabanın içerisinde P K K'nın bir yere oturtulma, Kürt hareketinin bir yere oturtulma çabasının da birlikte yürüdüğünü görmek zorundayız. Yani ya değilse e, Barzani Amerika'ya gidip de Amerika Başkanı Bush'a büyük başkan dediği zaman kimisi der ki stratejik davranıyor.
Hmm.
Ben de derim ki o coğrafyada yüz binlerce insanın ölümünden birinci sorumlu olan insana büyük başkan demek, kendi milletine ilişkin çok ciddi sorunların sahibisin anlamına gelir aynı zamanda. Bakın bunları çok açık, çok net koyuyorum farkındaysanız. Orada sürece geleyim. Bakın Ee, biz o çocukları askere gönderiyoruz.
Evet.
O çocuklar on yedi on sekiz yaşında askere gidiyorlar. Ben size Konya'nın Atlantı beldesinden bahsedeyim. Yazın onlar hasat ve asker şenliği düzenliyorlar.
Hı hı.
yirmi tane çocuğu yanına koyuyorlar. İşte birer tane başlarına şey geçiyor, berber geçiyor. Önlüklerini e, giydiriyorlar ve asker tıraşı yapıyorlar.
Evet.
Onlar halaylarını çekiyorlar, türkülerini söylüyorlar. İşte arkadaşlarıyla beraber ufak tefek eğlenceler yapıyorlar falan filan. Yani bu, bu ulus, bu millet çocuğunu böyle askere gönderiyor. Senin o çocuğu askerde de ana babasının on yedi yirmi yaşına kadar nasıl getirdiyse öyle muhafaza etmen lazım. Bir tek, bir tek anekdotu anlatmama lütfen izin verin. Ee, pirinç çeltik mitingi için İpsala'ya gitmiştim. Dediler ki bir şehit evi var, ziyaret edelim örgütümüz, ilçe örgütümüz. Beraber şehit evine gittik. Ee, bir meydanda geleceğimizi de biliyorlar. Oturuyor bir baba kırk beş elli yaşlarında, e, avurtları çökmüş, saç sakal birbirine karışmış. Anne bir tarafta yıkılmış, kardeşler öbür tarafta yıkılmış. Sadece çok ağır bir hava tabii, yani çok ağır bir hava. Sadece e, biraz havayı yumuşatabileyim diye bir sohbet olanağı arıyorum. Dedim ki babaya, çeltik ekiyor musunuz dedim. Dedi ki Gökhan Bey, bizim buralarda çeltik zengin işidir. Üç tane dedi benim şey var dedi, koyun var dedi. Ona bakıyoruz biz dedi. Yani o adamın üç tane koyunu, bir karısı, bir kızı ve bir oğlu vardı. Biz o oğlanı, o çocuğu cephede şehit olmasına izin verdik.
Evet.
Ve şimdi de diyoruz ki bunun haberini de yaptırmayalım. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani e, ben böyle bir şey kabul edemem.
Peki e, şimdi e, bunca şehit ailesi varken e, bir yandan da çözülmesi gereken bir sorun var. Bu realite varken e, ne olacak bu şehit ailelerin durumu ne olacak peki? Yani kabullenebilecekler mi bu sürecin sonunda ortaya çıkabilecek tabloyu?
E, doğru. E, bakın işte bunun için saydam yürütmek gerekir. Bunun için el birliğiyle yürütmek gerekir lafları edilip duruyor. Eskiden şöyle bir şey vardı. Bir şehit cenazesine gittiğiniz zaman anne baba şöyle bağırırdı. İkinci çocuğumu da göndereceğim. Üçüncü oğlumu da göndereceğim. Yetmezse ben gideceğim.
Hmm.
Bunlar çok sık duyulurdu. Şimdi şöyle bir şey duyuluyor. En acılı zamanında anne baba bitirin bunu diyor. Bitirin.
Evet.
Bitirin bunu. Benim oğlum yandı, başkasının oğlu yanmasın diyor. Yani dolayısıyla öncelikle şehit ailelerinden de gelen bir talep bu. Bunu bir doğru süreçle sonlandırmanın gerektiği. Ama bu şu anlama gelmiyor. Sen bunu sonlandır da nasıl sonlandırırsan sonlandır, ben bunun hepsini kabul ederim. Hayır, böyle bir şey olmayacak. Onun için şehit ailelerinin de kabul edebileceği çözümlere ihtiyacımız var. Yollara ihtiyacımız var. Peki ben soruyorum. Yani o hani kodlayarak söyleyelim. MİT İmralı görüşmesi bütün bu duyarlılıkları tutabiliyor, öyle mi yani? Yani bu duyarlılıkları tutuyor. Bize hiç ihtiyaçları yok. M H P'nin tavrının en ufak bir önemi yok. B B P'nin tavrının en ufak bir önemi yok. İşçi Partisi'nin tavrının hiç en ufak bir önemi yok. Atıyorum yani. Türkiye Komünist Partisi'nin tavrı önemli değil. Biz otururuz, anlaşırız ve kalkarız deriz ki arkadaşlar biz bu işi bitirdik.
Hı.
Herkes de der ki helal size ve biter, öyle mi?
Hı.
Yani basit bir arazi anlaşmazlığı bile böyle bitmiyor. Dolayısıyla ben bu sürecin e, kamuoyundaki o genel iyimserlik algısının e, aksine çok kolay olmadığını ama ısrarla, sağduyuyla, bu memleketin ortak yararından yana bir tavır alarak e, geliştirilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Evet. O zaman son olarak şunu da sormak istiyorum. Yine bu sürece bağlantılı Paris'teki cinayetlerle ilgili e, Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün Sakine Cansız'ı, bu öldürülen üç kadından biri Sakine Cansız'ın ailesini taziye ziyaretine gitmesi.
Hı.
E, insani duygularla yaptım bu ziyareti dedi.
Doğru.
Bireysel olarak yaptım dedi. E, parti içinde sıkıntılar oldu mu olmadı mı, kamuoyuna yansıması, gelen tepkiler var. E, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi e, Hüseyin Aygün'ün bir açıklaması var. Ben oraya e, Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Hüseyin Aygün değil, Dersimli Hüseyin Aygün diye gittim.
Evet.
E, sizin birbirinizden farklı kimlikleriniz var ve ne zaman, e, nerede hangisini kullanacağınıza siz karar veriyorsunuz, öyle mi? Siyaset maalesef böyle bir şey değil. Siz C H P'den milletvekili seçildiğiniz andan itibaren özel hayatınızda dahil olmak üzere her şeyde C H P milletvekili olarak davranmak zorundasınız. Partiler, siyasal partiler belirli ilkeler çerçevesinde bir araya gelmiş insanlar grubunu ifade eder. Ee, çok farklı yerlerden gelip farklılıklarını dile getirmeyi marifet sayarak bir siyasal parti süreci yürütülemez. Dolayısıyla burada e, gene açıkça şunu ifade etmek isterim. Ben insani olandan yanayım her zaman. Bunu herkes, beni tanıyan herkes bilir. Ama eğer C H P'li milletvekili kimliğinle bir iş yapacaksan, onun partiye mal edilen bir iş olacağından emin olacaksın ve o sorumlulukla davranacaksın.
Ben Ankaralı Gökhan Günaydın, Tokatlı Gökhan Günaydın değilim. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Gökhan Günaydın'ım ve atacağım her adımın partiye yararım olur, zararım olur diye kırk kere düşünür, ondan sonra atarım. Herkesin böyle olması gerekiyor.
Evet, e, köken fark etmiyor. Yani Karadenizli de olsaydı aynı şey olurdu diyorsunuz.
Ben şunu söyleyeyim. Biz seçildiğimiz andan itibaren Türkiye milletvekiliyiz. Ben Ankara ikinci bölgeden seçildim ama anayasa diyor ki